Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta asla satın almamanız gereken 15 kostümü sizler için sıralayacağım. Fakat videonun başında sizlere uyarmak istiyorum. Bu kostümler kötü kostümler değil. Yani Star hediyesinden çıkardıysan veyahut da daha öncesine satın aldıysan tabii ki mantıken kullanabilirsin. Şu anda aslında bu videoyu yapmamın sebebi hali hazırda oyunu oynuyorsanız, yeni başladıysanız şu anda bu kostümleri almanızın pek fazla bir mantığı yok. Yani yerlerine daha iyi olanlarını da sizlere söyleyeceğim. Yani bir kostüm söyleyeceğim. Bunu satın almayın. Onun yerine şu kostümü satın alın gibisinden bir liste videosu olacak. En sonki liste videomuza bu arada yine 1000 like istemiştim. 1000 like'ı çok rahat bir şekilde geçtiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Liste serisini seviyorsunuz biliyorum. Bu yüzden bu bölüme de sizlerden 1000 like bekliyorum. 1000 like gelirse serinin devamı gelecek. Listemin 15. sırasında güzel bir kostüm var aslında. Mantığını zaten sizlere söyleyeceğim. Mantis Rosa var arkadaşlar. Bu kostümü neden şu anda satın almamalısınız? Şimdi dış görünüş olarak baktığımız zaman güzel bir kostüme benziyor ki bence zaten güzel de bir görüntüsü var lobide. Savaş kısmında ulti basılmamış halini ben çok fazla beğenemiyorum bu kostümün. Hani şu an baktığınız zaman ufak tefek pembe detaylar var. Ekstra farklı bir şey gözükmüyor. Biraz böyle terse döndüğünüzde daha da fazla bir şeyler gözükmeye başlıyor. Şimdi abi bu kostümü neden satın almayın biliyor musunuz? Bu kostüm indirimle geliyor. İndirimle geldiği zaman yanlış hatırlamıyorsam 39 elmasa düşmüştü. Ya 39 elmasken aldıysanız çok iyi, fakat şu anda 150 elmas veyahut da 5000 mücevher vermek gerçekten hiç mantıklı değil. 39 elmasa düşmesini mutlaka bekleyin. İlla ki ben şu anda Rosa kostümü satın alacağım diyorsanız da benim tavsiyem size Amigo Rosa'dır arkadaşlar. Vuruş efektinin ne kadar değiştiğini görüyorsunuz. Dış görünüşü de baya bir değişiyor. O açıdan Mantis Rosa'ya göre çok çok daha güzel. Ultisi ikisinde de güzel ama yine ben bunun da ultisini daha fazla beğeniyorum. 14. sıraya geldim. 14. sırada yine çok güzel bir kostümümüz var. Küflü Mike kostümü. Abi şimdi bunu da neden satın almamanız gerektiğini aslında yani birkaç videoda söylemiştim. Tekrardan bu videoya da aldım. Ya dış görünüş olarak çok güzel bir kostüm. Bak kesinlikle destansı olsa şu anda hani satın almayın listesine koymam. Fakat ya bu kostümü kulüp puanı ile beraber satın almıştık. Yani 2-3 haftalık bir oynayışla beraber bu kostüme sahip olabiliyorduk. Ya bu yüzden 199 elması şu anda yeni başlayan bir oyuncu bence bu kostüme vermemeli. Ya bunun yerine ille bir Mike kostümü alacaksan üstüne 100 elmas daha kas abi. Robo Mike al veyahut da destansı Tengu Mike alabilirsin. Yani destansı kısmında da yine güzel Mike kostümleri var. Efekt olarak çok güzel, dış görünüş olarak çok güzel. Beğeniyorum kostümü ama dediğim gibi şu anda 200 elmas veresi insanın gelmiyor. Üstüne 100 elmas daha koyup hocam bu kostümü alabilirsin. Bakın atışları nasıl değişiyor. Sesi de değişiyor bu arada.
Evet, farklı farklı sesleri de var görüyorsunuz. Onun dışında öldürme animasyonu da var. Bu kostüm her türlü daha iyi. Tabii üstüne bir 100 elmas daha koymanız gerekiyor. 13. sıraya geldim. 13. sırada teypli Brock kostümü var. Süper ender bir kostüm. 79 elmasa veyahut da 2750 mücevhere sahip olabiliyorsunuz. Dış görünüşü bu şekilde. Hocam sadece özel savaşçı modeli var. Bu özel savaşçı modeli de çok mu iyi derseniz maalesef çok iyi değil yani. Şöyle bir vuruşlara baktığımız zaman hiçbir şey değişmiyor. Ultimizde de yine aynı şekilde hiçbir şey değişmiyor. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bundan çok daha güzel bir süper ender kostüm var. 79 elmasa veyahut da 2750 mücevhere ille bir Brock kostümü alacaksanız Brock sahildeyi almanızı tabii ki tavsiye ederim. Yani dış görünüş olarak daha iyi. Bir de üstüne özel sesi var. Bu özel ses de su sesi arkadaşlar. Mermisinde var. Şöyle bir yani duyuyorsunuz, su sesi çıkıyor. Onun dışında roketlerimiz de değişiyor bu arada. Efektli roketimiz de var yani. O konuda da Brock kostümü eksik değil. 12. sırada yine süper ender bir kostümümüz var. Sokak kıyafetli Max kostümü. Bu kostümün sadece dış görünüşü değişiyor. Bu arada dış görünüş olarak gerçekten çok güzel. Ona diyecek bir lafım sözüm yok arkadaşlar. Yani 79 elmasa alınabilecek aslında iyi bir kostüm gibi duruyor. Fakat çok daha iyi seçenekler var. Bu yüzden bu kostümü de almanızı tavsiye etmiyorum. Oyun içerisinde de yine görüntü güzel, eyvallah. Ama baktığın zaman herhangi bir efekti bulunmuyor bu kostümün. Ultiye basıyorum. Ultisinde de efekt yok. Burada bir Hermes Max'e geldiğiniz zaman Hermes Max'in de yine aynı şekilde dış görünüşü zaten gayet güzel. Yani bu da 2750 mücevher ve 79 elmas. O kostümü alacağınıza bu kostümü satın alabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi buna da yine aynı şekilde efektleri değişiyor. Şöyle ultiye bastığım zaman da bakın kanatlarım çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel de bir ulti efekti var. Bu yüzden sokak kıyafetli Max, eğer daha öncesinde Star Hediyesinden çıkarmadıysanız ve satın almadıysanız almaya değecek bir kostüm değil. Bu arada Leopard Max'i de es geçemem. Leopard Max'in de yine aynı şekilde dış kaplaması çok güzel. Bunun da yine efektleri çok güzel. Yani iki farklı seçenek var hocam. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi bir pençe görüntüsü var. Dış kaplamamız gerçekten bunda da çok güzel. Ultiye bastığım zaman da Leopard tabii ki ormanla alakalı etrafta yapraklar çıkıyor. Bu yüzden bunun da güzel bir ulti efekti, temasına uygun bir efekti var. 11. sıraya geldim. 11. sırada mağara adamı Frank kostümü var. Abi bu da yine sadece özel savaşçı modeli bulunan bir Frank kostümü. Yine dış görünüş olarak güzel. Yani Max kostümüne benziyor. Yani Max kostümünün de yine dış görünüşü güzeldi. Fakat abi iş efekte geldiği zaman bir tık zor sesi gelmeye başlıyor kostümden. Şöyle bir vuralım. Evet, normal Frank'in efektinin tamamen aynısı. Ultimiz de yine aynı. Ya kostüm güzel gözüküyor ama ya efekt de lazım abi. Sonuçta sen süper ender bir kostümsün. Ender bir kostüm değilsin. Bunun yerine tabii ki DJ Frank'i satın alabilirsiniz. Ya Hayalet Şövalye Frank'i de gösteririm tabii ki ama bu daha pahalı bir kostüm. Ya bunu alsanız daha iyi olur ama yani sadece 2750 mücevher veyahut da 80 elmas harcayacaksanız DJ Frank'i kesinlikle alabilirsiniz. Dış görünüşü gayet güzel bir kostüm. Keyifli bir kostüm. Aynı şekilde efekt olarak da yine çok güzel. Bakın efektlerini ben bayağı bir beğeniyorum. Şöyle ultiye de basıyorum. Ultimizde de bunun daha bir heybetli halini, daha bir büyük halini görüyoruz. 10. sıraya geldim. 10. sırada Zalim Bibi kostümü var. Şimdi abi bu kostümün problemi ne derseniz hiçbir şeyin olmaması zaten yani. Dış görünüş olarak bu arada Bekçi Bibi'ye göre bir tık daha güzel duruyor ama Bekçi Bibi'de tabii ki efektler falan var. Zalim Bibi'de o da yok hocam. Şimdi bu kostümü yanlış hatırlamıyorsam biz bir mücadeleden almıştık. Yani ücretsiz bir şekilde aldıysanız dediğim gibi bu tarz kostümleri oynamanızda bence bir sıkıntı yok. Güzel bir dış görünüşü var fakat efekti yok. Yani eğer yeni bir oyuna başlayan birisi varsa, eğer kostüm satın alacaksa tabii ki bu kostümü satın almasın. Yani ultisi de bakın görmüş olduğunuz gibi değişmiyor abi. Tamamen efektsiz bir kostüm. Ya bunun yerine Bekçi Bibi'yi belki alabilirsiniz abi. Benim tavsiyem Bekçi Bibi değil abi. Zombi Bibi dış görünüş, dış kaplaması gerçekten muhteşem güzel. Onun dışında efektleri de yine çok güzel. Şöyle bir isterseniz beraber bakalım abi. Hop, evet, sopamızı görüyorsunuz arkadaşlar. Efekti bu şekilde. Şöyle bir de ultimi fırlatacağım. Ultimde bak o el hareketi gerçekten bayağı bir güzel. Yani bakın kuru kafayı görüyorsunuz. Çok güzel bir görüntüsü var. Şöyle sağa sola bir fırlatalım birazcık. Hani gerçekten sağlam bir Bibi kostümü, hani destansı gibi bu arada ya. Gerçekten destansı kadar güzel. 9. sıraya geldim. 9. sıramızda bende süper hayran Emz kostümü var abi. Şimdi bu kostüme katılmayanlar olabilir. Bu kostümün dış görünüşünü sevenler de var. Çünkü kostümde çok fazla detay var. Yani Jessie detayı var, Spike detayı var, 8 bit detayı, Poco detayı, bayağı bir detay var. Fakat hocam ben bu kostümü maalesef bir türlü ısınamadım. Efekt olarak zayıf geliyor. Dış görünüş olarak idare eder. Çok kötü demeyeceğim ama efekt abi bir tık daha böyle yağlanmış, cilalanmış bir vuruş gibi geliyor. Böyle ultiye basalım. Ultide de konfetiler patlıyor yani. Böyle acayip bir olayı varmış gibi gelmiyor. Yani destansı gibi hissettirmiyor bana. Bu kostümü satın almak yerine bence kesinlikle DJ Emz'i satın alabilirsiniz. Yine bir DJ kostümü, hareketi, animasyonu çok güzel. Onun dışında bu arada aynı şekilde Harajuku Emz'i bile alabilirsiniz. Ya ben bunu bile tercih ederim. Maalesef Süper Hayran Emz dediğim gibi hoşuma gitmiyor. DJ Emz'in evet efektini görüyorsunuz. Abi nasıl ne kadar değişiyor görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz bir efekt farkı var. Ultiye bastığımız zaman da yine aynı şekilde çok güzel bir efekt farkı var. Yani ikisi de destansı bir kostümken ya bu kostüm bana çok daha çekici geliyor. Süper Hayran Emz bir tık böyle gözümde düşüyor. Aynı şekilde Harajuku Emz'e de bakarsak bakın bunun da yine ne kadar güzel bir şekilde düz vuruşunun değiştiğini görüyorsunuz. Bunun ultisi böyle yine yani iyi değil bak. Bunun ultisi de yine çok iyi değil. Ulti olarak en iyisi zaten DJ Emz'de ama bunun da yani düz vuruşu çok iyi. Aynı şekilde ulti de Süper Ender'e göre bakarsak yine idare eder. 8. sıraya geldim. 8. sırada el yapımı Surge kostümü var. Yine Süper Ender bir kostüm. Efektli kaplaması var. İyi güzel ama yani abi. Oğlum şundan senin farkın ne? Gözünü seveyim. Bir karton haline dönüşüyorsun. Biraz bir tane de gözlük Gözlük gerçi normalde de var ki abi. Gözlük geliyor değil mi? Ya gerçekten karton görüntüsü var sadece ve daha dandik duruyor bu arada. Yani şöyle birazcık bir kostümü bir geliştirelim. Bir bakalım arkadaşlar. Hani çok aklını mı yiyorum acaba diye bir düşünüyorum bazen ama yok abi ya. Gerçekten çok hoş bir görüntü beni karşılamıyor. Evet, son seviyeye de geldim. Yani yok be abi be. Ya bir de şu kostüme bak. Bir de şu kostüme bak. Bu da süper ender abi. Bu da 2750 mücevher. Bu da 80 elmas abi. Bak ne kadar değişiyor. Dış görünüş, duruşu, animasyonu, kaplaması, her şeyi değişti şu anda. Ha dediğim gibi bak, Star hediyesinden çıkardıysan, ücretsiz aldıysan bir problem yok. Ama satın alacaksan bunu satın al abi. Bak detayı görüyor musun? Bak helikopter var etrafımızda. Kong Surge olduğu için çok güzel bir detay. Vuruş efektlerimiz yine güzel. Şöyle bir gelişelim abi. Evet, gelişmeye başladık. Bakın sırtımıza bir uçak geldi abi. Uçak geldi bak. Helikopter vardı, bir de uçak geldi. Yani zıpladığımız zaman bir gökdelen detayı çıkıyor yine. Onu da gördünüz. Bak zıplarken iyi bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir bak, yerden gökdelen detayı çıktı. Kong Surge'e gönderme hocam. Ve elimize de bir tane Kong Surge olduğumuz için muz geliyor. Gerçekten bir az öncekine bak, bir de buna bak. İkisi de süper ender kostüm. 7. sıraya geldim. 7. sırada Pam tatilde kostümü var. Dış görünüş olarak maalesef hiç beğenmediğim bir Pam kostümü. Şöyle bir de efektlerine bakalım. Yani bir ufak bir su efektimiz mi var hocam? Sanırım bir ufak bir su efektimiz var. Şöyle bir de taretimi sallayacağım. Taretimin görüntüsü de bu şekilde. Yani hocam çok hoş bir kostüm değil bence bu. Peki bunun yerine ne alacağız derseniz de bence net bir şekilde bak animasyonuyla bile kendini belli etti. Para saçtı hocam. Parayı çantanın içine topladı ve bize parayı sergiliyor. Çantamızın görüntüsü de yine bayağı bir güzel. Gayet güzel. Ve hocam borsacı Pam olduğu için peki ne yapıyor burada? Hop. Görmüş olduğunuz gibi yeşil oklar fırlatıyor. Yani bunun vuruş efekti gerçekten muhteşem. Muazzam bir efekti var. Aynı şekilde para çantamızı ultide görmek de çok güzel ve ultideki şu dolar detayları da yine çok güzel. Yani hocam Pam tatilde kostümüne göre çok daha fazla detaylı, efekti ve animasyonu güzel olan bir kostüm. 6. sıraya geldim. 6. sıramızda Korkunç Sütü kostümü var. Yine bir süper ender kostüm, yani 2750 mücevhere veyahut da 79 elmasa satın alabiliyoruz. Dış görünüş olarak kötü değil arkadaşlar, onu bir söyleyeyim. Fakat sen bir süper endersin abi. Sen bir süper endersen yani senin hocam bir efektinin olması lazım, anlıyor musun? Senin bir efektin olmazsa bu iş olmaz hocam. Peki bunun yerine hangi kostümü öneriyorum? Maalesef başsız Stu'yu öneriyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu Cadılar Bayramı döneminde indirimli bir şekilde geliyor. Yani şu anda oyun içerisinde halihazırda satın alamıyorsunuz ama satın alabileceğiniz zaman ucuza bir şekilde alıyorsunuz. Bu sene kaç elmas almıştık hatırlamıyorum. Ama yani 49-59 elmas gibi çok ucuz bir şeydi yani. Süper Ender'den bile daha ucuz arkadaşlar. Yani efekti olan bir kostüm bu. Yanlış anlaşılma olmasın. Bak yeri nasıl çiziyor görüyorsunuz.
Yani bayağı güzel efekti olan kostümü alabiliyorsunuz. Ya dediğim gibi tek sıkıntısı hocam Cadılar Bayramı'nı beklemeniz lazım. 5. sıraya geldim. 5. sıramızda kırmızı büyücü Barley kostümü var. Şimdi bunun da hiçbir özelliği yazmıyor. Büyücü Barley'den bakalım. Özel efekti, animasyonu ve sesi varmış bunun. Vay. Bak sesinin olduğunu bilmiyordum. Ama şimdi burada da şöyle saçma bir durum var. Bunu zaten Supercell ID'ye bağlanınca satın alabiliyorsun. Yani bunun kırmızı halini ben niye gidip 2750 mücevher vereyim veyahut da 79 elmas vereyim? İnsan bunu bir sorar. Tabii ki soruyorum ben de. Ya bunu yapmanıza gerçekten gerek yok. Yani gidip büyücü Barley ile oynayabilirsiniz. Tamam, efekti var, sesi de varmış. Eyvallah, iyi güzel. Ama ve lakin baktığın zaman sadece bir renk seçeneği. Ben renk seçeneğini efsanevi de bile almıyorum. Burada niye alayım? Bende niye var bu kostüm onu da bilmiyorum. Şimdi diyeceğiniz ki bunu niye aldın? Bilmiyorum. Muhtemelen bir şeyin içinden çıkmıştır. Bunun yerine ücretsiz aldığınız büyücü Barley'i oynayabilirsiniz. Bir şey satın alma olarak düşünüyorsanız da hocam Usta Barley'i alabilirsiniz. Yine Basit Sütu'da olduğu gibi arkadaşlar dönemsel bir kostüm. Yani dönemsel olduğu için bunu da yine çok daha ucuza satın alabileceksiniz. Fakat şu an oyunda satılmıyor. Böyle bir sıkıntı var. Bunu almak için de yeni ay yılını beklemeniz lazım. Ya dış görünüş olarak çok daha güzel. Attığımız merminin gidişi çok güzel. Yere düştüğü noktadaki efekt de yine aynı şekilde çok güzel. Ultimizdeki efekt de değişiyor. Bu da yani çok güzel. Yani bence zaten en iyi şu anda Barley kostümü. Dördüncü sıraya geldim. Dördüncü sıradaki kostümümüz Koala Nita. Özel savaşçı modeli yazıyor sadece ama yani hocam tabii ki ayımızın görüntüsü de değişiyor. Bu da yine süper ender bir kostüm. 2750 mücevhere veyahut da 79 elmasa satın alabiliyorsunuz. Bunun efektini ben yani hocam efekt nerede ki? Öyle bir şey yok ki hocam. Öyle bir şey yok ki. Harbiden yok. Şimdi ayıyı salladığımız zaman tamam ayımızın görüntüsü değişiyor ama yani Ender Nita kostüm, Panda Nita da değişiyor mesela ya. Ona bakarsak Panda Nita da değişiyor. Ha, bunu satın almak yerine gidip balina bekçisi Nita'yı gönül rahatlığıyla alabilirsin. Efekti var, animasyonu var, sesi var, kaplaması, her şeyi var işte. Kısaca her şeyi var. Dış görünüşümüz çok güzel. Şöyle bir sesini dinleyelim direkt. Yine bir su sesimiz var arkadaşlar. Yani görüntü zaten çok güzel. Bir de balina sesimiz var. Bağırıyor böyle yani. Olabildiğince bağırıyor. Gerçekten. Hani ikisinin aynı fiyatta olması da biraz ilginç ama yani Balina Nita'yı tabii ki almanız çok çok daha iyi olur. Üçüncü sırada bir Mortis kostümü var. Gece Cadısı Mortis'i ben 3. sıraya aldım. Özel efekti ve özel savaşçı modeli bulunuyor arkadaşlar. Dış görünüş olarak bu şekilde. Şimdi hocam kostüm birazcık arada aslında. Hani alabilirsiniz ama almasanız da daha iyi olur konumunda. Sebebini sizlere söyleyeceğim. Şimdi abi vurduğunuz zaman mor bir efekt çıkıyor. İyi güzel. Bu beğendim bunu. Tamam, bu güzel mesela. Mortis'in vuruşunda efekt olması iyi. Şimdi ama kostümde şöyle bir sıkıntı var. Kostüm gece cadısı Mortis olduğu için mantıken yarasa çıkarmaya devam etmesi gerekiyor. Basıyorum hocam. Normal kostümsüz halindeki yarasa şeyi çıkıyor. Ya burada da bir değişiklik var bu arada. Hakkını yine yemeyeceğim. Kostümün çemberin hemen altına bakarsanız Bakın mor bir efekt var. Hani Mortis efektimiz var diyor. Hani kostümün efekti var diyor. Onu da boş geçmedik diyor ama hala yarasa fırlatıyor olması bence güzel değil. Buna da farklı bir yarasa yapabilirlerdi. Daha güzel bir görüntüsü olsa emin olun birçok kişi bu kostümle de oynamayı tercih eder. Ya Mortis kostümü deyince zaten hani birçok kişinin aklına en iyi kostüm olarak Serseri Mortis geliyor. Özel sesi olan destansı bir kostüm. Dış görünüşü çok güzel. Neden bu kostüm varken ben Gece Cadısı Mortis'i alayım? Tabii ki Serseri Mortis'i ben size tavsiye ediyorum. Sesi duyduk arkadaşlar. Sesi biraz daha dinlemenizi istiyorum. Bunda da yine aynı şekilde görüyorsunuz kum efekti var. Güzel bir görüntüsü var. Burada ultisinde de yine aynı kum efektini görüyoruz. Sesi de duyuyorsunuz. Sesi de hala geliyor yani. İkinci sıraya geldim. İkinci sırada tam da bak orada bekliyor ya hocam. Amber De La Vega. Kötü bir kostüm değil arkadaşlar. Hakkını yemek istemiyorum. Gerçekten kötü bir kostüm değil. İlk geldiği zaman zaten bu kostüm vardı. Ayıla bayıla oynamıştık. Kostümde bir sıkıntı yok. Fakat şimdi destansı bir kostüm. Destansı kostüm olduğu için karşısında Buz Kraliçesi Amber gibi çok güçlü bir rakibi var. Bu yüzden bunu da maalesef listeye aldım. Maalesef diyorum. Bakın efekti güzel yani. Efekti bence kötü değil. Ultiye bastığımız zaman böyle bir görüntü var. Yani şimdi Buz Kraliçesi Amber gerçekten çok çok daha iyi duruyor buna göre. Şöyle bir basıyorum abi. Animasyonu zaten yine çok güzel. Ya bunun kaplamasını ben bayağı bir beğeniyorum arkadaşlar. Ve buna ekstra yeni bir özellik eklediler. 149 elmaslık 5000 mücevherlik kostümde şu anda öldürme animasyonu var. Ya enderliği değişecek kostümler arasında da birinci sıraya koymuştum bu kostümü hatırlarsanız. Ya hala almayan varsa abi diyecek bir şey yok hocam. Almıyorsan alma. Sana daha gerçekten diyecek bir şey yok. Ya bu kostümü kesinlikle almanız lazım. Şöyle bir öldürme animasyonunu size güzel bir şekilde izleteyim. Bakın bir dondurma efektimiz var. Çok güzel görüntü ve öldürme animasyonu da yine aynı şekilde çok güzel. Ya destansı kostümde bu tarz özelliklerin olması bayağı bir iyi. Amber De La Vega birazcık bu kostümün yanında maalesef sönük kalıyor. Listemde birinci sıraya geldim. Birinci sıradaki kostümümüz abi sporcu bul. Yani hocam sadece özel savaşçı modeli var. Yani kral bu tip ne be, yapma be gözünü seveyim. Efekti yok, animasyonu yok, kaplaması yok, sesi yok, hiçbir şey yok. Kısaca hiçbir şey yok. Ve bu kostüm 79 elmas. Yani hocam olmaz. Olmaz, kabul edemem. Ben bunu kabul edemem. Efekti gördünüz. Yok yani. Efekti gördünüz diyorum da. Olmayan şeyi gördünüz. Evet, ultiye basıyorum. Ultide de yine hiçbir şey yok. Şimdi bu kostüm yerine yine size dönemsel bir kostüm tavsiye edeceğim. Uzay Boğası Bull'u tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu kostüm de yine yeni ay yılı döneminde geliyor ve yeni ay yılı döneminde 79 elmastan daha ucuz bir elmasa satın alabiliyorsunuz. Dış görünüşü çok güzel. Dış kaplamasını beğeniyorum. Animasyon aynı şekilde. Ekstra sesi de var hocam. Piu piu diye bir ses çıkıyor mermi atarken. Ona da bir bakalım.
Yani güzel. Yani mermimizin efekti de güzel bu arada. Merminin görüntüsünü de yine aynı şekilde seviyorum. Ya bu kostümün de tek kötü noktası ulti cacık. Ulti yok ki zaten. Ulti görüntüsü direkt yok abi. Tek sıkıntısı o. Ama yani çok az bir elmasa satın alacağınız için kesinlikle tavsiye ederim. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Benim listem bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. 5.30'da yan kanalda video yükleyeceğim, haberiniz olsun. Şuradan yan kanala gidebilirsiniz. Buradan da farklı bir video izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.